SBS'den bir gün önce yapılması gereken tek şey. <laughs> Anne kafam yanıyor. Anne kafam. Anne kafam gerçekten yanıyor. Anne! İstanbul'da yağmur mu yağmış? Burası çok sıcak da. Şu ödevlerimi bir yapayım ya. Neyse ya, bir saat hallederim.
Bir saat sonra.
Boş ver, akşam hallederim.
Akşam.
Beren. Beren uyan. Uyansana lan.
Abi Allah. Bela.
Eskiden Mısır'da nasıl mumyalama varmış hala aklım almıyor. Lan hiç mum yalanır mı? Sinek ilacı sinekleri iyileştirmiyorsa insanları iyileştirebilir. Herkes bu çocuğun kulakları nerede demiş. Ya kulaklarım da bayağı büyüktür. Nasıl fark etmediniz anlamadım ki.
Üstünü giymeye üşeniyor musun? Üzülme.
<laughs> Neymiş? Ha, bütün fenomenler Kozmopolitan'da. Ya şimdi bizi de çağırdılar da biz Hakan'cımla gitmedik değil mi Hakan? Arkana bak lan, arkana bak! Arkanda! Arkana bak! Allah belanı, arkanda diyorum, arkanda dönmüyor musun? Bazıları beni Eric Cartman'a benzetmiş. Hayır yani ne alaka?
Squeeze, I'm going home.
Siktir. Ya bilmiyorum, ben kutumda salça hissediyorum. Dün Namık abiye de sarma açtım. İnşallah sana dondurma açarım. Bırak ulan sürahiyi. Bırak, bırak. Çal keke çal. Kim? Ben. Atılık yapamam. <laughs> İzle. Anne bir çay daha koysana ya. Kanka sizin araba ne malı? Alman malı kanka. Sizinki ne malı? Bizimki klimalı. Yeter be! Açlıktan gözüm döndü. Çivi. En sevdiğim. Ne oluyor lan?